Sevgili gençler merhaba. Sorumuz yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Bir cismin tümsek aynada gerçek görüntüsü oluşabilir. Arkadaşlar tümsek aynada cisim nerede olursa olsun görüntü daima odakla tepe noktası arasında oluyor. Yani aynanın içerisinde oluşuyor. Aynanın içerisinde oluşan tüm görüntüler sanaldır. Yani gerçek görüntü olmaz. Gerçek görüntüler bir de ters oluyor. Ee, yine tümsek aynada gerçek görüntü olmadığı için, sanal görüntü olduğu için düz bir görüntüsü oluşuyor. Hemen bunu bir tane çizimle gerçekleştirmiş olalım. Bakın şimdi bir tane cismimiz var, bir kalemimiz var diyelim. Yine asal eksene paralel bir ışın gönderiyorum. İki tane ışın göndereceğim. Bu ışınların yansımaları sonucunda e, aynamızda görüntüsünü elde etmiş olacağız. Işınların kesiştiği yerde görüntü oluşuyordu. Bazen kendileri, bazen uzantıları kesişiyordu. Şimdi asal eksene paralel gönderdim. Uzantısı odaktan geçecek şekilde ışığımız dağıldı. Diğer bir ışığı da göndereceğim aynı noktadan, yani tam kalemimizin ucundan. Bakın tepe noktasına asal eksenle alfa açısı yapacak şekilde gönderdim. Aynı açıyı yapacak şekilde yansıma kuralları çerçevesinde yansıttım. E peki yansıyan ışınlarımız uzaklaşıyor mu? Evet. O zaman bunların neleri kesişir? Uzantıları kesişir. O zaman görüntüsü burada oldu mu? Evet. Peki cisim bu, görüntü bu. Ne oldu arkadaşlar? Aynanın içerisinde düz, sanal bir görüntü elde etmiş olduk ve cisimden küçük boyda ve aynaya olan uzaklığı da küçülmüş oldu cisme göre. O zaman demek ki gerçek görüntü tümsek aynada asla oluşmaz. Sanal görüntü oluşur. Düzlem aynada hep sanal, tümsek aynada hep sanal görüntü oluşur. Çukur aynada gerçek görüntüler de vardır. Ee, yine sanal görüntüler, görüntüler de vardır. Sonsuzda oluşan görüntü de vardır. O zaman birinci ifademiz yanlış. Çukur aynalarda oluşan, oluşan görüntüler cisimle aynı boyda olabilir. Evet, eğer cismi merkeze koyarsanız arkadaşlar burada cismin görüntüsü yine merkezde kendi altında oluşuyor. Bakın hemen çizerek gösterelim. Asal eksene paralel ışın gönderdim. Odaktan geçecek şekilde yansıdı. Yine tepe noktasına alfa açısı yapacak şekilde gönderdim. Aynı açıyı yapacak şekilde yansıttığımda bakın nerede kesişti ışınlarımız? Burada. Tam cismin altında eşit boyda bir görüntüsünü elde etmiş oluyoruz. Bu açılar şu şekilde eşit olur. E buna göre arkadaşlar cisimle aynı boyda olabiliyor. Hatta arkadaşlar düzlem aynada hep eşit boyda oluyor. Tümsek aynada hep küçük boyda görüntüsü oluşuyor. E, çukur aynada eşit boyda var, büyük boyda var, küçük boyda var. Yani çukur aynada hepsi var arkadaşlar. Onun için aynı boyda olabilir mi? Olabilir. Tümsek aynalarda oluşan görüntüler cisimle aynı boyda olabilir. Hayır, tümsek aynalarda daima cismin boyundan küçük boyda olacak. Ondan dolayı da bu ifademiz yanlış. Cevabımız yalnız iki, yani B seçeneği doğrudur.
Yukarıdaki K L M aynaların hangilerinde ışığın yansıması doğru çizilmiş olabilir şeklinde sorulmuş. Birinci ışığımıza baktığımızda arkadaşlar gönderdiğimiz ışın kendi üzerinden geri dönmüş. Eğer bir ışık bir yüzeye çarptığında kendi üzerinden geri dönüyorsa arkadaşlar dik gelmiştir ve çukur aynanın merkezinden geçecek şekilde gelen ışın yüzeye dik düşeceğinden dolayı onun için de arkadaşlar böyle bir yol izlemiş olabilir. Şimdi bakalım burada ise görüyorsunuz tümsek ayna var. Tümsek aynada arkadaşlar yine uzantısı merkezden geçecek şekilde gelen bir ışık varsa kendi üzerinden geri dönecek. Yani ışığımızın bakın şu şekilde gönderilseydi, uzantısı merkezden geçecek şekilde gönderilseydi şöyle. O zaman ne olacaktı? Yüzeye dik düşmüş olacak. Kendi üzerinden geri dönmüş olacaktı. Ama ne olmuş arkadaşlar? Asıl ekseni kesecek şekilde şöyle. Bu noktanın görüntüsü aynanın içerisinde odakla, odakla ayna arasında olur ve bunun da uzantısı e, görüntüsünden geçecek şekilde yansıyacak. E, o halde bu yanlış çizilmiş arkadaşlar. Şimdi bu aynamız çukur olsaydı bakın asıl eksene paralel yansıması için odaktan gelen ışın asıl eksene paralel yansır diyecektik. Ama bu ışığı dağıtan bir yapıya sahip bakın. Buraya bir düzlem ayna koyarsanız şöyle düzlem aynada cisim ışık yansırken eşit uzaklıktan geçecek şekilde bakın buraya x dediğimizde x uzaklığından geçecek şekilde şöyle yansıyacaktı. X buraya diyorum, uzantısına şöyle x dedim. E peki bu aynamız düzlem ayna değil. Tümsek ayna, yani ışığı dağıtacak bu şekilde. E dağıtınca arkası daha yakından bir yerden geçecek. Yani şöyle olmuş olacak arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Bunun gibi toplamış olmuyor yani. Bu çukur aynaya has bir özellik. Ondan dolayı da bu ışığımız yanlış. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. E, tümsek aynada asıl ekseni kestiği noktanın ışığın görüntüsünü alırsak arkadaşlar, diyelim burası odak olsun. Bu noktanın görüntüsü aynanın içerisinde odakla tepe noktası arasında olacak. Yani şurada bir yerde olduğunu düşünürsek bunun görüntüsü buradaysa hop uzantısı buradan geçecek şekilde şöyle yansıması lazım. Gördüğünüz gibi asıl eksene paralel yansımaz. Onun için de arkadaşlar bu ışığımız yanlış çizildi. Doğru çizilen sorulduğu için cevap A seçeneği olmalı. K noktasal ışık kaynağından çıkan mavi renkli I ışını çukur aynanın A noktasından şekildeki gibi yansımaktadır. I ışığının asal eksene paralel olarak yansıması için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışığımıza baktığımızda ışığın asal ekseni kestiği nokta bu. Buradan gönderdiğimiz ışık uzantısı bakın aynanın içerisinden geçecek şekilde uzantısı yansıyor. E peki o zaman bu hangi durumda olabilir? Bu arkadaşlar eğer ışığımız odakla tepe noktası arasından bir yerden geçecek şekilde gelmişse bu noktanın görüntüsü, yani ışık kaynağının görüntüsü aynanın içerisinde daha yakın bir uzaklıktan geçecek şekilde bu şekilde yansıdığını bize verir. Yani demek ki ışığımız odakla tepe noktası arasında bir yerdeymiş. E şimdi biz asıl eksene paralel yansımasını istiyoruz. E ne yapmamız lazım? Odaktan geçecek şekilde göndermemiz lazım. O halde bir, Ayna kaynaktan uzaklaştırılmalı. Şimdi aynayı daha uzak bir mesafeye götürürsek, yani bu noktaya taşıdığımızı düşünürsek, e, odağı da onunla birlikte sola doğru kaymış olacak. Yani kaynaktan uzaklaştırmış olacağım. E, odağı demek ki ışık kaynağının olduğu yere gelebiliyor mu? Gelebiliyor. Yani o zaman odaktan gönderince asal eksene paralel yansıyabilir. Bu olabilir. Mavi yerine yeşil renkli ışık göndermek. Arkadaşlar yansıma olayında ışığın rengi hiç önemli değil. Yani mavi de gelse kırmızı da gelse ışığın izlediği yolu değiştirmez. Küresel aynalarda ışığın izleyeceği yolu değiştiren tek şey, tek, tek durum var. O da küresel aynanın eğrilik yarıçapı. Yani merkez uzaklığı veya odak uzaklığı. Demek ki eğrilik yarıçapını değiştirdiğimizde ancak odak veya merkez uzaklığı değişmiş oluyor. Onun için de ışığın izlediği yolu etkileyen faktör budur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Mavi yerine yeşil ışık kullanıldığında yine aynı yolu izleyeceğinden dolayı asal eksene paralel bir şekilde gitmez. K kaynağından B noktasına ışık gönderilmeli. K kaynağından B noktasına gönderilmeli diyor. Bakın bir kere yine aynı yerden gönderiyoruz. Işığın pozisyonu değişmedi ki arkadaşlar. Yine bakın buradan gönderdiğimiz için yine bunun görüntüsü burası olduğundan dolayı uzantısı buradan geçecek şekilde ışığımız böyle bir yolu izlemiş olacak. Yani yine uzantısı görüntüsünün olduğu yerden geçecek şekilde gidiyor. Yani ışığın e, odaktan geçecek şekilde gitmesi gerekiyor, gönderilmesi gerekiyor. Böyle bir pozisyon olmadığı için daha aşağıya, daha yukarıya, alt tarafa da gönderseniz ışığı yine görüntüsünden geçecek şekilde gider. Yine asal eksene paralel gitmez. Onun için de yalnız bir, yani A seçeneğimiz burada doğru cevabı verir. B düzlem aynasına şekildeki gelen I ışını A çukur aynasından ilk yansıması sonucunda kendi üzerinden geri dönerek sistemi terk etmektedir. Buna göre A aynasının odak uzaklığı kaç A'dır şeklinde sorulmuş. A aynamız çukur ayna. Çukur aynadan kendi üzerinden geri dönebilmesi için ışığın çukur aynaya dik gelmesi lazım. Yani merkezinden geçecek şekilde gelmesi lazım. O zaman yansıma kuralları çerçevesinde bunu uygulamaya çalışıyorum. Şimdi asal ekseni şöyle daha belirgin bir hale getirdim. Bakın şimdi ne olacak? Işık bir ikiye bir doğrultuda geldiği için uzantısı bakın ikiye bir doğrultuda bu şekilde geçecek şekilde gelmiş. Düzlem aynada eşit uzaklıktan geçecek şekilde yansıması gerekiyor bakın. Burası iki birimse burası iki birim. iki birimden geçecek şekilde yansıdı. ikiye bir doğrultuda devam ettiriyorum ışığı. Bu ışığın kendi üzerinden geri dönmesi için gelen bu ışığın kendi üzerinden geri dönebilmesi için merkezinden gelmesi lazım. O zaman asal ekseni kestiği bu nokta bizim çukur aynamızın merkezi. Merkez ne demek? İki tane odak uzaklığı demek. Yani şuraya da odak noktası diyebiliriz. Şimdi bize kaç A uzunluğundadır şeklinde sorulmuş odak uzaklığı. Odak uzaklığına baktığımız arkadaşlar bir, iki A şiddetinde olduğunu görürüz. Cevabımız buradan D seçeneği doğru olur deriz.
Çukur aynanın asal eksenine paralel olarak gönderilen mavi, sarı, kırmızı renkli ışınlar şekildeki gibidir. Mavi, sarı, kırmızı renkli ışınların çukur aynadaki yansımalar açıları sırasıyla teta mavi, teta sarı, teta kırmızıdır. Buna göre bu açılar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışınlarımızın hepsi asal eksene paralel gelmiş. Asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde yansır. O zaman buraya arkadaşlar odak demek istiyorum. Burası da merkez olsun. Şimdi odaktan geçecek şekilde maviyi yansıtacağım. Bakın mavi ışığımızı odaktan geçecek şekilde yansıtınca şu şekilde bir görünüm sergilemiş oldu. E şimdi bu yansıyan kısmı e, merkezden normal çizdiğimizde gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde böyle bir yolu izleyecek. Yani buradaki açımız teta mavi, yine buradaki açımız teta mavi olmuş oldu. E peki ikinci durumu düşünelim. Bakın sarıyı düşünelim. Sarıyı gönderdiğimizde ise bu sefer sarı ışığın yansımasında da bakın şöyle bir durumla karşılaşmış oluyoruz. Yine bu asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Çok belirgin olmadı. Bunu şöyle geri alayım. Bunu biraz daha belirgin bir renge dönüştüreyim. Şöyle. Hop, bu şekilde odaktan geçecek şekilde yansıdı. E merkezden normal çizdiğinizde bakın bu sefer yukarıdakine göre bakın açımız ne yaptı? Daha da daraldı. Şöyle bunu da iki tikle göstermeye çalışalım. Açımız daha dar bir seviyeye sahip. Yani açı küçüldü. En aşağıdaki kırmızıyla olay daha da çok çözümlenmiş olacak. Bakın şimdi ne oluyor? Kırmızıyı gönderdik. Odaktan geçecek şekilde yansıdı. Peki merkezden yine bakın normal çizdiğinizde burada normalle ışın gelme açısı ve yansıma açısına bakarsak şöyle üç tik koyarsak gördüğünüz gibi bunun daha da küçük olduğunu gözlemliyoruz. Yani aslında teta mavi, yani yansıma açısı veya gelme açısının teta sarıdan, onun da arkadaşlar teta kırmızıdan daha büyük olduğu gözüküyor. Mavi, sarı, kırmızı şeklinde, mavi, sarı, kırmızı şeklinde cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Asal eksene paralel olarak çukur aynaya gelen I bir ışını yansıdıktan sonra K noktasından asal ekseni kesiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi I bir ışığımıza baktığımızda asal eksene paralel geldiği için odaktan geçecek şekilde yansıması lazım. Yani burası çukur aynamızın odağı. E, odağı burası ise arkadaşlar merkezi burasıdır deriz. Eşit uzaklığı, yani D uzaklığı odaksa iki D de merkez uzaklığı olmuş oluyor. Şimdi yorumları tek tek irdeleyelim. I iki ışığı yansıdıktan sonra T K'nın arasından geçer. T ile K'nın arasından geçer. Şimdi yansıma kuralları çerçevesinde ışığımız gelmiş, yansımış. O zaman merkezden normal çizersem normalle aynı açıyı yapacak şekilde gelip yansıyor. Bakın şöyle gelme açısı bu, yansıma açısı bu kırmızıdayken. E peki I iki ışığımız geldi. I iki ışığımız da arkadaşlar bakın daha büyük bir açıyla, yani oradaki e, kırmızının gönderildiği açıdan daha büyük bir açıyla gelmiş. Yani bakın gelme açısı yeşilin bu.
Şöyle yapalım. Şu açı I iki ışığının normalle yaptığı açı. E peki aynı açıyı yapacak şekilde daha büyük şöyle, buradaki açıdan daha büyük bir açı. E yapacak şekilde yansımayacak mı? Evet, yansıyacak. Yani yeşilin yansıması da arkadaşlar bu şekilde oldu. Nereden geçecek şekilde yansıdı bakın. Oda, e, buradaki odakla tepe noktası arasından geçecek şekilde. Yani T ile K'nın arasından geçecek şekilde yansıdı mı? Evet. Bir doğru. I iki ışığının yansıma açısı I bir ışığının yansıma açısından alfa kadar büyüktür. Arkadaşlar I birin gelme ve yansıma açısına şuraya teta bir diyelim. I ikinin gelme ve yansıma açısı bakın buranın toplamı yani teta iki olmuş oluyor bu. Teta iki alfa artı teta bir eşit. Teta iki eşittir alfa artı teta bir. Yani I bir ışığının yansıma açısından alfa kadar büyük mü? Evet, doğru. I iki ışığının çukur aynaya gelme açısı alfadır. I iki ışığının çukur aynaya gelme açısı arkadaşlar alfa değil. E, yüzeyin e, normaliyle yaptığı açı olması lazım. Merkezden normali çizdiğimizde buradaki açı bakın şuranın toplamına biz teta iki diyoruz. Yani alfa açısından daha büyük bir açı. Burası gelme, burası da yansıma açısı olmuş oldu. Şunlar da birbirlerine eşit dedik. Yani sonuncu ifademiz alfa açısı gelme açısı değildir. Onun için cevap bir ve iki, yani D seçeneği doğrudur. K noktasındaki lazer ışığı kaynağından çukur aynanın asal eksenine paralel olarak gönderilen ışın şekildeki gibidir. Lazer ışığı kaynağı L noktasına getirilip asal eksene paralel olarak çukur aynaya ışın gönderilirse niceliklerinden hangileri ilk durumuna göre değişir şeklinde sorulmuş. Şimdi asal eksene paralel gelen ışın nereden geçecek şekilde yansıyordu? Odaktan geçecek şekilde yansıyordu. O zaman demek ki odağını şurada bir nokta olarak tayin edelim. Asal eksene paralel gönderdim. Odaktan geçecek şekilde bu şekilde yansıttım ışığımı. O buranın odak olduğunu, yine düştüğü noktanın da burası olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci durumda L noktasından gönderiyorum. L noktasından gönderdiğimde bakın yine asal eksene paralel gönder demiş. O zaman yine odak noktasından geçecek şekilde sistemi bu şekilde terk edecek ve bu şekilde bir yolu izleyecek, şu noktaya çarpacak. Peki, peki buna göre yansıyan ışının asal ekseni kestiği nokta hangileri ilk durumuna göre değişir demiş. Şimdi yansıyan ışının asal ekseni kestiği nokta yine aynı nokta arkadaşlar. Çünkü asal eksene paralel gelen ışın nereden gelirse gelsin hep odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Hep asal ekseni kestiği nokta odak olmuş olacak. Burası değişmez. Yansıyan ışının zeminde düştüğü nokta. Bakın kırmızıyı gönderdiğimizde buraya düştü zemine. Yine yeşili gönderdiğimizde bu noktaya düştü. Bu değişir. Yansıma açısı. Haliyle arkadaşlar gelme açısı yansıma açısına eşit olduğu için burası odaksa burası merkez.
Peki merkezden ışığın düştüğü yere normal çizelim. Bakın ilk durum için normali çizdiğimizde buradaki gelme açısı buradaki de yansıma açısı olmuş oluyor. İkinci duruma bakalım. Yine merkezinden normal çizdiğimizde gelme ve yansıma açılarının bakın büyüdüğünü gözlemliyoruz. Yani asal eksene yaklaştıkça küçülüyor. Asal eksenden uzaklaştıkça yukarıdan gönderirseniz de bu açının büyüdüğünü gözlemliyoruz. Yani gelme ve yansıma açıları arkadaşlar değişti. Onun için de değişir diye sorduğu için cevap iki ve üç yani E seçeneği doğrudur. Şekildeki çukur aynanın odak noktası F, merkezi M, çukur ayna aynanın arkası bir, F ile T arası iki, F ile M arası üç, M'nin dışı dört nolu bölgedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. K cismi iki ve üç nolu bölgelere yerleştirildiğinde elde edilen görüntülerin boyları eşit olabilir. Şimdi iki ve üç nolu bölgelere K cismini yerleştirdim. Görüntü boyları eşit olabilir mi? Şu an bakın bu cisimlerin boyları H. Görüntü boylarında H olmasını istiyoruz. Olabilir mi? Aynı olmasını istiyoruz. Arkadaşlar eğer burası atıyorum yarım F ise yarım F'teki cismin görüntüsü aynanın içerisinde F uzaklığında oluşacak ve boyu iki katına çıkacak. Yine burası bir buçuk F ise bir buçuk F'teki cismin görüntüsü üç F'de oluşacak ve boyu iki katına çıkacak. O zaman demek ki bakın ikisinin de boyu büyüyecek. Ve bundan dolayı da ikisinin boylarının eşit olma ihtimali söz konusu mu? Evet. O zaman olabilir mi? Olabilir. Şimdi gelelim ikinci duruma. ikide ne diyor? K cismi dört nolu bölgeden üç nolu bölgeye gelirken görüntüsünün boyu kısalır. Arkadaşlar dört nolu bölge merkezin dışındaki bir cisim olmuş oluyor. Merkezin dışındaki tüm cisimlerin görüntüleri odakla merkez arasında ve daha küçük boyda olur. Eğer üç nolu bölgeye geçersek üç nolu bölgede odakla merkez arasındaki cisimlerin görüntüleri merkezin dışında daha büyük boyda olur. Demek ki dörtten üçe geçtiğimizde görüntü boyu büyüyor. Veya arkadaşlar şöyle yapalım. Bunları şöyle bir sileyim. Şimdi üç ve dört nolu bölgelerdeki görüntüleri tek tek izah edeyim şöyle. Diyelim dört nolu bölgede şöyle bir cismimiz olsun. Bu cismin görüntüsü nerede oluşuyor? Odakla merkez arasında ve daha küçük boyda oluşmuş oluyor ve ters gerçek bir görüntü elde etmiş oluyoruz. E peki bunu merkeze getirdiğimizde ne olacak arkadaşlar? Merkezdeki cismin görüntüsü hemen altında merkezde oluşacak. Bakın ne oldu? Görüntü boyu büyüdü. dörtten üçe doğru gidiyoruz. Şimdi cismi buraya taşıdığımda da şöyle şuraya taşıyalım. Tam cismi şuraya getirdiğim anda odakla merkez arasındaki bir cismin görüntüsü merkezin dışında daha büyük boyda oluşmuş olacak. Daha büyük boyda şöyle bu şekilde çizmiş olalım. O halde demek ki arkadaşlar bakın yukarıdakiler cisimler, cisimleri dört nolu bölgeden üç nolu bölgeye doğru hareket ettirdim. Ve görüntüsü de bakın üç nolu bölgeden dört nolu bölgeye doğru hareket etti ve giderek boyu büyüdü. Burada kısalır dediği için yanlış.
K cisminin dört nolu bölgede iken görüntüsü bir nolu bölgede oluşur. Arkadaşlar bir nolu bölgede görüntünün olacağı yer eğer cisim tepe ile odak noktası arasında ise buradaki cisimlerin görüntüleri daima aynanın içerisinde bir nolu bölgede oluşuyor. Düz oluşuyor, sanal oluşuyor. E o zaman demek ki dört nolu bölge merkezin dışıdır. Merkezin dışındaki tüm cisimlerin görüntüleri üç nolu bölgede odakla merkez arasında oluşur. Ondan dolayı da bu ifade yanlıştır. Cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği doğru. A noktasından tümsek aynanın B noktasına gelen I ışını şekildeki gibi yansıyor. Yansıyan ışının uzantısının asal ekseni kestiği noktanın aynaya olan uzaklığı x, yansıyan ışının uzantısının asal ekseni yaptığı açı alfadır. Ayna ok yönde kaydırıldıktan sonra A noktasından yine B noktasına gelen I ışını için alfa ve x'in değişimi için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Şimdi ışığımız asal ekseni bu noktada kesmiş. Işığı gönderdiğimizde bu noktadan uzantısı geçecek şekilde yansımış. Yani bu noktanın görüntüsü arkadaşlar burası, burada oluşmuş ve ışığı buradan gönderdiğimizde uzantısı görüntüsünden geçecek şekilde yansımış. Peki ne yapıyoruz? Buradaki aynamızı sola doğru çekiyoruz, tümsek aynamızı. Gelen ışığı değiştirmiyoruz. Aynı yerden yine tümsek aynamıza göndermeye çalışıyoruz. Bu şu anlama gelmiyor mu? Başlangıçtaki gönderdiğin uzaklık küçükken aynayı uzaklaştığında daha uzak bir noktadan gönder demek istemiş. Daha uzak bir noktadan gönder demek istemiş. O zaman şöyle yapalım. Tümsek aynalarda, tümsek aynalarda hemen görüntüyü hatırlayalım arkadaşlar. Bakın şimdi ışığımızı tümsek aynamıza gönderdiğimizde ilk önce buradan göndermiş olalım. Işığımız hop odak noktası burasıysa uzantısı şu şekilde içerisinden geçecek şekilde yansıttım. Ve şuradaki açımız şöyle alfa açısı imiş. Şöyle daha yakın bir yerden geçecek şekilde yansıyor. E peki bu sefer ışığımızı daha uzak bir noktadan gönderirsem buraya ne olacak arkadaşlar? Bu sefer bu sefer uzak, uzaklaştığında nereye kadar gidebilirsiniz? Sonsuza kadar gidebilirsiniz. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta olacağı için yani o zaman daha uzak bir noktaya götürdüğünüzde e, uzantısı da daha uzak bir noktadan geçecek şekilde yansıyacak. Yani uzantısı bu şekilde olacak ikinci durumda. Bakın birinci durumda gönderdiğimiz ışık bu, yansıyanı bu. İkinci durumda gönderdiğimiz ışık bu, yansıyanı da bu olmuş oldu. E peki ikinci durumdaki açımız da arkadaşlar burası mı? Buraya da teta diyelim mi? Alfa iken teta olmuş. Yani açımızda ne, e, ne gerçekleşiyor? Azalma gerçekleşiyor daha uzakta olduğu için. E peki x uzaklığına baktığımızda ilk durumdaki x uzaklığı burası iken ikinci durumdaki x uzaklığına x üssü diyelim. Ne yapmış oldu? Büyümüş oldu. Yani x uzaklığında da artış gerçekleşir diyeceğiz. İkisini sağlayan B seçeneğimiz doğrudur.
K çukur aynasına şekil bir, şekil iki, şekil üçteki yeşil veya mavi renkli ışınlar asal eksene paralel olarak gönderiliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Düzeneğimizin su içerisinde tamamının olması hiç önemli değil arkadaşlar. Burada yeşil ışığı gönderdiğinizde mavi de kırmızı da başka bir renkte gönderseniz odağından geçecek şekilde yansır. Aynalarımız hep aynı. Bakın K çukur aynasından bahsediyoruz. O zaman odak uzaklığı hep aynıdır. O zaman bu uzaklık odak uzaklığına eşittir. Yani x'in odak uzaklığı olduğunu görüyoruz. E peki ışığı biraz daha yukarıdan veya biraz daha aşağıdan göndermemiz bir şeyi değiştirir mi? Yine asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansımayacak mı? Evet, K'nın odak uzaklığı da F olduğu için Y de F'e eşit olmaz mı? Olur. Yine mavi ışığı gönderdiğimizde arkadaşlar ışığın renginin değişmesi odak uzaklığını etkiler mi? Etkilemez. Ondan dolayı da bu uzaklığın yine odak uzaklığına eşit olduğunu, hepsinin odak uzaklığına eşit olduğu için hepsinin x, y, z'nin birbirlerine eşit olduğunu anlıyorum. X eşittir, Y eşittir, Z o da eşittir odak uzaklığı diyeceğim. O zaman X, Y'ye eşit. X, Y, Z'ye de eşit. X, Z'ye de eşit. O halde cevabımız bir ve üç, yani E seçeneği doğrudur.